Günaydın, bugün 15 Ocak Perşembe. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Wall Street'te hafta ortasında negatif kapanış yaşandı. Fed'e yönelik yürütülen soruşturmanın yanında, banka ve teknoloji hisselerindeki satışların endeksleri olumsuz etkilediği gözlendi. Amerika'da banka endeksi günlük bazda eksi %1,75 değer kaybederken, yapay zeka çip üreticisi Nvidia hisse fiyatı eksi %1,44 geriledi. Altın ve gümüş fiyatları Trump'ın İran'la ilgili yaptığı açıklamalar sonrasında endişelerin bir miktar yatışmasına paralel hafta ortasında gördüğü rekor seviyelerden geri çekildi. İran'la ilgili endişelerin bir miktar yatışmasına paralel petrol fiyatları da gevşiyor. Amerika'da gün içinde haftalık işsizlik başvuruları ve imalat sektörü PMI endeksi verileri bulunuyor. Ayrıca bugün Morgan Stanley, Goldman Sachs, BlackRock çeyreksel sonuçlarını açıklayacak. Amerika endeksleri üzerinde iki etkili olan satışlar bu sabah da sürüyor, endeksler vadeli tarafta da güne başlarken hafif aşağıda seyrediyor. Asya borsaları negatif tarafta açıldı, teknoloji ve çip sektörü hisselerine gelen satışlar, Çin'in hisse senedi piyasasında kaldıraçlı işlemlere yönelik kuralları sıkılaştırma kararı alması, Japonya'da hükümetin mali teşvikleri genişleteceği beklentileriyle tahvil faizlerinde gözlenen yükseliş, Amerika'nın Çin'e yönelik yapay zeka çipi satışlarına getirdiği yeni tarifeler risk iştahını olumsuz etkiliyor. Tokyo borsası rekor seviyelerden geri çekildi, Çin ve Hong Kong borsaları hafif aşağıda, Güney Kore Merkez Bankası beklentiye paralel politika faizini değiştirmedi, ancak Güney Kore borsası bugün olumlu tarafta ayrışıyor. Kospi endeksinde bu sabah yeni tarihi seviyeler test ediliyor. Avrupa borsaları savunma, madencilik, enerji gibi sektörler öncülüğünde yükselişini hafta ortasında sürdürdü. Avrupa borsalarının bugün güne yatay, hafif yukarıda başlaması bekleniyor. Borsa İstanbul'da yılbaşından beri gözlenen yükselen hareket içinde dün realizasyon amaçlı satışlar gözlendi. BIST 100 endeksi günü 12.369 seviyesinde günlük bazda eksi %0,13 değer kaybıyla tamamladı. Kısa vadeli teknik göstergeleri olumlu tarafta izlemeye devam ediyoruz. Borsa İstanbul'da yukarı eğilimin kısa vade için korunmasını, endeksin dünkü hafif aşağıda kapanış sonrasında bugün güne yatay, hafif yukarıda başlamasını bekleriz. Teknik bazda endekste 11.605 seviyesinin üzerinde yükselen hareket içinde kısa vadeli hedef olarak Amerika doları bazlı grafikte 300 dolar, Türk lirası bazlı 12.900 seviyelerini izlemeye devam ediyoruz. Hisse tarafında ise Emlak Gayrimenkul, Enka İnşaat, Ereğli Demirçelik, Ford Otosan, Garanti Bankası, Vakıfbank, Yapı Kredi Bankası hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.